Evet arkadaşlar, bir pazar günü daha sizinle beraberiz. Küçük köftelerimle beraber balığa geldik. Birazdan Emir size balık nasıl tutulur adlı parçasını söyleyecek. Size balık tutmanın püf noktalarını anlatacak. Ufak bir çocuklarımı aldım biraz. Ondan sonra Ömerli tarafına geldik. Daha önce burada video çekmiştim. Ee, şu an e, eski geldiğimde bu arka tarafın bildiğiniz topraktı, yani su falan yoktu hiçbir yerde. Ama şimdi maşallah hani kışın sular birikmiş, açmışlar, toplanmış yağan yağmurlarla beraber. Hani bu görmüş olduğunuz her yer e, bomboştu. Yani su yoktu. Şimdi maşallah her yer suyla dolmuş.
Baba, hadi.
Drone görüntülerinde de zaten görürsünüz. Kay- karşılaştıracağım. Evet, neyse biz bir şeyler atıştırıp e, köftelerle beraber. Sen kaça gidiyordun?
Bir.
İlkokul bir. Okumayı falan da öğrendin sen kız. Şimdi az önce kardeşim beş dedi. Kanalımıza kaç tane kişi abone olsun?
Yüz.
yüz az değil mi ya? Biraz daha çok olsa olmaz mı?
Beş yüz.
beş yüz mü? Oo! Büyüklerine, abilerine ne söylemek istersin? Bize destek olsunlar mı?
Evet.
<laughs> İyi bakalım.
Unutmayın.
Bir daha söyle oğlum, bir daha.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Kaç kişi abone olsun kanala?
Beş kişi.
beş kişi mi olsun sadece? Daha başka kişi olmasın mı?
Emir yüz de yüz. Yüz.
Beş.
Yüz.
Beş.
<laughs> Sen kaç yaşındasın Emir?
Beş.
Üç.
Üç.
üç mü?
Evet.
Tamam.
Hadi.
Evet Emir Bey. Şu an balık oltası, oltayı aldın. Eli fazla yaklaşma kızım. Oltayı aldın. Ne düşünüyorsun? Bu sefer balık gelecek mi?
Evet.
Yani bu balıklar niye bize gelmiyor?
Aa, aa geliyor geliyor.
Geliyor mu?
Evet.
Emin misin?
Emir diğer eline bal.
Hadi gel gel kapışalım. Hadi gel yapalım.
Emir diğer elinle balığı ara.
Elif çok yaklaşma kızım.
Hadi gel yapalım.
Ya bu neydi ya?
Ya ben sana öleyim ya. Sen nasıl şebek bir çocuksun ya. O yok, o yok. <laughs>
Ya yapacağım.
Yap tamam, yap hadi. Yap.
Gelmiyor.
Onu bir yere bağlayıp süt içelim mi?
Evet.
Ben sana çilekli süt aldım.
Evet. Evet. Ya Allah. Ya, ya Allah tut şunu.
Yavaş kızım yavaş. Aşkım benim. <laughs> Hemen sattın ama beni.
Ya Allah.
Ya Allah, sütü duyunca.
Ben tutacağım, dur.
Dur bir yere koyalım kızım şöyle. Dursun burada.
Sabitle.
Hı.
Ay çok güzel şu ya.
Elif.
Efendim.
Sen benim şimdi kanalın abone sayısını biliyor musun?
Ablacığım.
Aa.
Ablacığım arkanda şey var.
Ah. Çöplerimizi ama doğaya atmıyoruz değil mi aşkım? Ah. O poşeti getir bakayım. Getir poşeti çabuk.
Ya ben nereden çıkıyorum?
Kızım tut elimden. Tut. Hah. Getir aşkım. <laughs> Nefes al nefes. Gömüyorsun çikolataları. <laughs> Gene doldurdun ağzını. Sümüklü.
Aa, nereye oraya bıraktın ki?
Tamam oğlum, o dursun orada. Gelirse vuracak ona. <laughs> Lan döktün hep üstüne lan. Eşi olacak.
Arkamda.
Dur bekle, ben şuradan çıkarttım sana. Bu da bayağı şey olmuş. Sıcaktan mı artık?
Hı hı.
Ha, üstündeki çikolata erimiş.
Valla benimki böyle.
Güzel miymiş? Beğendin mi? Bak sütünü de açtım yanına, dökmeden üstüne, sıkmadan. Emir dök, önüne bak. Dur düşer oradan.
Nerede?
Tut elini tut, ben şunu vereyim sana, alacağım sana. Elimi yeme.
Ah.
Ha, illa ağzı dolu olacak, illa illa.
Su lekar. Hı.
Evet, çöplerini böyle bir yere koy kızım. Giderken poşete koyalım, atalım, tamam mı aşkım?
Hı.
Aşkım.
Ablam, ablam diyor.
Tamam ben tutarken yaklaşıyorum ama bir anda gitme öyle sakın aşkım benim.
Mesela ablam diyor.
Korktum ben bir an.
Gel şimdi tut. Tut benden. Heh. Şimdi git dokun.
O.
Elim bak. Ne? Yok. Oldu.
Üşüdün mü?
Hayır, sümük kurutacağım.
Çok yaklaşmayın ama işte. Emir hadi balığı nasıl çağırıyoruz? Bir alo balık de.
Arabayla geldi mi? Geliyor.
Geliyor mu? Nereden geliyor?
O geliyor.
Siz şimdi kanaldaki videolarımı izliyorsunuz değil mi? Elif, kanaldaki videolarımı izliyor musun?
Ne? <laughs> Evet. Bir de şey baba şimdi.
Hmm.
Aa, olta gidiyor.
Gitmesin. En çok hangi video güzel sence kanalda?
Bilmiyorum ama güzel fark etmez. Hepsini hepsini güzel.
Ateş yakma.
Ne yapıyorum ben?
Ateş yakma.
Hepsini güzel.
Bu ben seni yerim ya. Teşekkür ederim.
Hı.
Emir.
Hı.
E, aradım balığı. Balık niye gelmedi?
Geliyor.
Nereden geliyor?
Oradan.
Aya haya. Bu balık niye gelmiyor ya?
E, koyun içinde. Ne oluyor ya?
Ne oluyor ya? Kaygalay.
Kayka. Şimdi kayka.
Evet arkadaşlar, bugün ee, prensesim ve prensimle beraber bir balık macerası yaşayalım dedik. Yakın bir yer olan Enverli'ye geldik. Ee, paşam arıyor telefonla ama balık gelmiyor. Sizce bu balık nasıl gelebilir? Bir fikriniz var mı? Emir, acaba seni deniz göle atsak
Şey, şeyleri attık gelmiyor.
gelmiyor mu?
Şeyleri attık gelmiyor.
Emir, balık nasıl tutulur bize tarif eder misin?
Efendim. Hadi atıyorsun uzağa doğru, sonra çekiyorsun böyle, sonra e, kaldırıyorsun, sonra e, yer, yere koyuyorsun, sonra böyle çekiyorsun.
Tamam. He, oradan tutuyorsun. Geliyor mu peki balık o zaman?
Gelecek de ama şuradan gelecek.
Oradan mı gelecek? Ha. Görüyorsunuz arkadaşlar, yani Emir'in balık tutma tarifi kesinlikle tutar. Ben daha denemedim ama olacak inşallah.
Ama şu, şuraya uzağa doğru alsa ama olmayacak.
Hay Allah. Elif,
Tamam.
Bir dakika. Bekle kızım bir dakika. Sen ne diyorsun bu balık tutma olayına? Nasıl tutulur sence balık?
Bilmiyorum.
<laughs>
Gidiyor şimdi.
Biliyor mu?
Evet.
Bizimle eğlenir mi yoksa?
Bak şöyle açıyorsun, sonra çekiyorsun böyle, sonra ortaya koyuyorsun, yere koyuyorsun, çekiyorsun.
Ya sen bu işi çözmüşsün prensim ya. Paşam benim. Sen bu işi çözmüşsün. Bugün kaç tane balık tutacağız?
Beş tane.
Beş tane mi?
Hı hı.
Bizi izleyenler kanalımıza abone olsun mu?
Evet.
Kaç tane abone olsun?
Beş tane.
Beş tane mi? Elini bir göster bakayım. <laughs> Beş tane mi abone olsun?
Beş tane bu doğru.